Başkent Ankara'ların merakla beklediği üçüncü Kamp Karavan Doğa Sporları Fuarı yarın başlıyor. iki beş Mayıs tarihleri arasında Altınpark Fuar Alanı'nda sabah saat on birden akşam saat on dokuz otuza kadar dört gün boyunca ziyaret edebilirsiniz. Giriş ücretli. Biraz sonra göstereceğim firmalardan ücretsiz davetiye alıp fuara o şekilde giriş ve katılım sağlayabilirsiniz. Aracınızla gelecekseniz eğer Altınpark Fuar Alanı'na otopark ücreti elli T L. Hemen onu da hatırlatalım. Bu videoyu sevdiğin, beğendiğin arkadaşına gönder, paylaş ve bize destek olmak için yorum yapmayı unutma diyoruz. Hemen içeriye gezmeye başlıyoruz. Girişte davetiye alabilirsiniz. Katılan firmalardan Instagram hesaplarından mesaj atarak davetiye isteyebiliyorsunuz. Hadi gelin içeride hangi firmalar gelmiş hızlıca gezmeye başlayalım. Evet, merak edenler için hemen son hazırlıkları bakın bu şekilde. Hiçbir yerde bu görüntüleri bulamazsınız. Genelde hazır halini görüyorsunuz. Böyle çekiyorlar karavanları. Hazırlıkların olduğu gün burası genelde yöreselciler falan olduğu zaman arkadaşlar içerisi komple araçlarla dolu. Çünkü o kadar malı indirmede çok zor oluyor. Bakın bu şekilde son hazırlıklar. Yerlere yeni yeni halılar getirilmiş. Dışarıda da vardı zaten rulo şeklinde. Bakın şu an temizliyor hanımlar. Tek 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 sizin için. İnka karavan gelmiş burada. Şöyle gösterelim. İlerliyoruz. Dream House karavan var burada. İnka karavan var. Araçlarıyla gelmişler. Ve hazırlıklar, yapay çiçekler falan her şeyi getirmişler. Kolay gelsin. Bakın oturup çay içiyorlar çünkü daha masalar bile gelmemiş. Gece sabaha kadar devam edecek burada son hazırlıklar.
Acil para bulmak lazım.
Fuarda standlar nasıl kuruluyor? Bakın bu alüminyum değil mi? Direkler ve şu suntalarla birlikte bak abimiz kuruyor. Bunu hiçbir yerde göremezsiniz. Bakın bu şekilde tık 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 birleştiriliyor. Al sana stand için kabin. dört günlüğüne işini görüyor. Bakın böyle hazırlanıyor arkadaşlar. Karavanlar içeriye nasıl getiriliyor? Böyle çekme karavanlar bu şekilde. Bakın Swan karavan buraya bu şekilde geliyor. Biraz sonra kendi alanına çekilmiş olacak. Bu firmayı fazla bilmiyorum ama geçen bir önceki fuarda da aynı burayı seçmişlerdi. Yine aynı yeri seçmişler.
Başka bir yerde bulamayacağımız detay. Şimdi size göstereceğim. Genelde fuarın ilk günü geldiğinizde göremiyorsunuz. Mesela burası arka taraftaki giriş, mal kabul girişi. Bakın burada bütün firmalar ürünleri, ürünleri hepsini buradan getiriyorlar. Buradan arka tarafa doğru sadece firmalara ayrılmış durumda. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Böyle. Bakın şurada karavanlar da var. Onlar da içeriye çekilmeyi bekliyor. Gördüğünüz gibi malzeme girişi olarak yukarıda yazmışlar. Bu detaylarda başka yerde yok. Size özel. Ve acıkırsanız burada bakın Expo Kafe var. Ala Kafe. Burada size fiyatları da göstereyim. En çok sorduğunuz, merak ettiğiniz şeylerden birisi de bu. Mesela kahvaltılık poğaça, tost, hamburger, pide çeşitleri falan burada gayet makul uygun fiyatları. Burada yiyebiliyorsunuz ve burada da oturabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakın bu masaların hepsi tek tek standlara dağılacak. Hocam da yukarı üst kata çıkıyor. Biz de çıkacağız. Üst katta da e, varmış hazırlıklar. Üst katta kullanılacak çünkü alan yetersiz burada. Sadece burası yeterli olmuyor. Çelik karavan daha önce hiç görmemiştim. İlk defa geliyorlar sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü Altınpark'taki fuarlarda hemen hemen firmaların yüzde doksanını çektiğim için az çok artık öğrenmiş olduk. Şöyle ilerleyelim. Burası biraz basık kalıyor, arka planda kalıyor. Bakın V C'lerin olduğu kısımda burası. Ve buralar tek tek belirlenmiş. Bakın kirlenmesin diye üzerine görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bakın üzerine böyle halının üzerine şey koymuşlar. Ee, streç çekmişler. Yarına hazır çamur mamur olmasın ilk günden diye bu şekilde yapmışlar. Diğer bir karavan da işte burada. Şu an arka planda hazırlıklar devam ediyor. Ve ilerliyoruz. Yeni yeni karavan firmaları katılmış. Bakın Yolcu Karavan. Bu firmalar daha önceden biliyorum. İsimleri burada var. Bazıları katılmıyor. Bazıları İstanbul'daki fuara katılıyor veya diğer fuarlara falan da katılmıyor. Veya yeni yeni katılmak isteyenler arkadaşlar da şu an detay çekiyor. Bakıyorsunuz bak abi yerleri temizliyor. Böyle özel hemen kirlenmesin diye bu şekilde. Hemen şimdi üst kata çıkıyoruz. Fuarın olmazsa olmazlarından birisi isimlikler, kartlar, standart donanımları falan böyle güzelce yapmışlar. Gayet hazırlıklı gelmişler. Merak edenler buradan böyle bakıyorlar değil mi? Yerde kaplanmış. İstediğin yere de alabiliyorsun. Hemen yukarıya çıkalım. Kolay gelsin. Evet, fuarda üst katta da etkinlikler var. Abi merhaba.
Merhaba.
Seni tanıyalım. <laughs>
Cemal Çeliksoy.
Evet.
Ee, hoş geldiniz.
Fuarda ne iş yapıyorsun?
Fuar Genel Koordinatörü.
Evet.
Öyle.
Arka planda çalışan isimlerden birisi.
Evet, arka planda çalışan.
Fazla bilmiyorsunuz. Hemen göstermiş olalım. Evet, üst kata da çıktık bu şekilde. Üst kata çıktığınız zaman büyük ihtimal şu şekilde sahne ve platformların olduğu yer burası olacak. Daha henüz hazırlanmamış ama büyük ihtimal bu şekilde olacak. Geçen de böyle olmuştu. Hemen ilerliyoruz şöyle. Setcom buraya gelmiş. Üzerine bakın yazmışlar. Venta Enerji burada.
Burada da diğer firmalar gelmiş. Hemen şöyle gösterelim. Avfoni olarak geçiyor. Galeri Outdoor geçiyor. Galeri Güvenlik diye geçiyor. Hemen ilerliyoruz. Bakın diğer yürüyen merdiven de burası. Şuradan ben balkondan şöyle bir göstereyim size. Üst kattan aşağı çalışmaları. Sanırım buranın haricinde başka bir yerden görüntü alamayacağız. Bakın teras kattan şu an hazırlıkları çekiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde hemen içeriye geçelim hızlıca. Ve şöyle diğer firmalarda kaydı durdurmadan hızlıca göstereyim. Merak edenleriniz olacaktır. Evet. Şu ilginç e, karavan yine gelmiş buraya. Çok kale gibi sağlam arkadaşlar. Tank gibi bir yapısı var. İlginç. Buradan güzel bir görüntü alınabilir aslında. Evet. Şöyle. Tekrar dönüyoruz. Bakın içinde şöyle göstereyim. Karanlıkta ancak bu kadar çıkıyor. Kolay gelsin. Son hazırlıklar bu şekilde bakın. Geliyor. Gayet güzel. Üst katta aşağı kattan vallahi aşağı kalır bir tarafı yok. Gayet güzel. Bakın araçlar bu şekilde geliyor arkadaşlar. Malzemeleri bırakıyorlar, çıkıyorlar. Malzemeleri bırakıyorlar, çıkıyorlar. Evet, abimiz tanıdı beni yine. <laughs> Bursa arama kurtarma falan diye yazmışlar. Bakın diğer firmalar. Bakın burada çoğu. Bakın herkesin standı belli. Geldi mi kendi standına kuracaklar. Buraya isim isim koymuşlar. Geldiklerine yerlerini bulsunlar diye. Gece sabaha kadar hazırlıklar burada devam edecek. Abimiz bakın Yasin Elektronik diye geçiyormuş. Ne satıyorsunuz?
Spor aletleri ve masaj aletleri dinlenmek için, evet, evet.
Satıyorsunuz, evet.
Arabada.
Davetiye almak isteyenlerden, firmalardan birisi Yasin Elektronik. Bakın burada.
Evet.
Diğer abimiz de hemen söylesin.
Sessiz Enerji.
Evet, yeriniz de hemen şurası yan tarafta.
Yerim hemen burada yan tarafta. Ee, Expo Center'e herkesi bekliyoruz İnşallah.
Altın Park'a.
Altınpark Expo Center'a.
Sessiz Enerji diye yazınca Instagram'dan çıkıyor.
Çıkar. Ee, yine de aynı şekilde tabii tabii.
Bir önceki fuara gelmiştiniz. Nasıl diye onu da soralım size madem yakalamışken.
Ee, çok güzeldi.
Evet.
Ee, inşallah aynı verimi bu fuarda bekleriz.
Olursunuz olursunuz, merak etme zaten kısa bir süre sonra zaten ikincisi üçüncüsü oldu.
<laughs> İnşallah.
Evet, hemen ilerliyoruz.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ve böylelikle de sonuna geldik sayılır. Birkaç firma var. Şöyle onları da göstereyim.
Ve burası da büyük ihtimal sahnenin olacağı yer arkadaşlar. Yarın etkinlikler ve benzer şeyler burada olacak. Ankara Motosiklet Arama Kurtarma Derneği var. Blue Sky Havacılık ve Doğa Sporları var. Burada küçük bir standı var ama burada bayağı bir etkinlik yapacaklar. Türkiye Kamp Karavan Derneği, Motosiklet ve e, Kampçılık Spor Kulübü Derneği ve Hareket Kalender var. Bu şekilde gidiyor. Şimdi arkadaşlar bakın şu demir e, plakaların olduğu yere yarın katılacak bütün firmaların isimleri ve brandası olacak. Bakın şu halılarda göstereyim. Bakın böyle dev dev rulolar şekline geliyor ve şöyle yere seriliyor firmaların altına. Yarın buraların tamamı halıyla kaplanmış olacak. Görmüş olduğunuz gibi son hazırlıklar devam ediyor. Şimdi fuar alanında Başkent Karavan yok mu diye baktım, baktım, baktım göremedim. Biri ve ikinci fuara gelmişti Başkent Karavan. Üçüncü fuara gelmemiş. Valla bayağı da ilgi görüyordu Başkent Karavan'ın karavanları. Bu sefer fuara gelmemesi beni şaşırttı. Neyse sağlık olsun, yerine yeni yeni firmalar gelmiş. Göz açıcı, sevindirici. Herkesi bekliyoruz. Buradan aktaracaklarımız bu kadar. Başkent Ankara'dan selam. Bizi Instagram'dan takibe devam.